Arkadaşlar biz şimdi kille çalışma yapacağız. Çalışmamızın ismi neydi?
Unuttuk.
Çalışmamızın ismi kille neydi anneciğim? Sergide gösterilecek değil mi? Bakalım yapabilecek miyiz? Mantarlı takı süsü yapacağız. Takılarda kullanmak için kullanıyormuşlar bu mantarlı şeyi. Tabağını yaptık, mantarı kaldı. Anneciğim kapıyı kapatır mısın? Çok soğuk oldu. Çabucak yapmamız lazım.
Anne şunu alabilir miyim?
Onu ben şu anda çalışacağım.
Ya.
Şurası pürüzsüz olması lazım. Bunlar niye böyle olmuş?
Kurumuş baksana hafif. Ama şurası çok ıslak.
Hı hı. Anneciğim kapıyı kapatın demiştim ama size. Niye kapatmıyorsunuz? Bozuldu mu? Ne oldu? Hani montunu versene Fatma'nın. Montunu ver Fatma'nın kızım.
Tamam.
Ay ay ay. Az önceki mantar bir daha yapıyoruz. Az önce bir mantar daha yapmıştım. O mantarı küçük bulduk değil mi kızım?
Anne neydi? Senin telefonun nerede?
Bize daha büyük. Ömer'de.
Anne. Ece'yi arayayım da söyleyeyim mi?
Neyi?
Neydi sen de şu şöyle boyalar var mı diye.
Ne? Gerek yok, alırız ya. Zaten kullanacağımız bir şey, neden isteyelim ki? O küçük olur. Biraz daha büyük olur.
İyi çok kullandı ya.
Ece isterse verebiliriz Ece'ye.
Yani Ece hangi renk ister acaba? Bizim düşünsene hani biz ondan istiyormuş.
<laughs>
O bizi aramak, o bizi arayacakmış. Biz de onu arayacakmışız.
Evet.
O bizim elimizdeki boyaları istiyormuş.
Bunu burada nasıl çıkaracağız?
Biz de öyle öyle istiyoruz. Bir dakika ben çıkartabilirdim de sen çıkar.
Evet.
Hani bunu alabilir miyim?
Sehpamız kirlenecek diye çok korkuyorum. <laughs> Bunu buraya koyayım.
Bu kirlenmiş zaten.
Bekle. Bekle. Çekil anneciğim.
Çekildim anne.
Evet. Umarım çok güzel olur. Arkadaşlar lütfen canlı yayınımıza katılın.
Herhalde.
Yorum yapın. Fikirlerinizi bildirin. Siz de böyle bir şey mi yapıyorsunuz öğretmenle de söylediğinde bir proje hazırlıyoruz şu anda biz.
Evet. Evet.
Umarım projemiz çok güzel olur.
Ben hiç neydi? Neydi adı? Aa anne keşke o resim.
Hiç hamur kalmadı mı hiç? Şurasına yapıştıracağım. Azıcık bana ver.
Şu mu?
Evet, çok az ver bana.
Oynamak için aldım. <laughs>
Aa, biz başka bir şey yapacaktık. Kalmadı. <laughs> Hemen bitirdik hamuru.
Aa.
Öğretmen bir de diyor ki iki kişi yapın diyor.
Aa. Aa.
Bir tane hamurda hiç yetmiyor ki bize.
İki tane mi aldı dedi.
Bir tane hamuru diyor paylaşın diyor. Hiç bize yetmiyor bu kadar.
<laughs>
Acaba çocuklar başka çocuklar ne yapacak diye merak ediyor musun? Ben merak ediyorum.
Aslında biz kolay kolay bir şey yapacaktık. Dedi ki annem sergilenmez öyle yaparsan dedi.
Evet, sergide öne çıkmaz dedim. Değil mi arkadaşlar?
Evet. <laughs>
Geçenlerde biz Korupark'ta sergiye gittik. Çok güzel yaptı.
Çok güzel sergiler vardı.
Hatta onun videosunu attık arkadaşlar. İzlemek isterseniz YouTube kanalımızda var.
Evet.
Ha, bu akşam yayınlayacağım. Henüz yayınlayamadım. Çocuklar şey yapmışlar ya, dünya ile ilgili güneş.
Evet.
Çok hoşuma gitti o çalışma.
Ondan ilgili hem de güneşle ilgili bir şey söylemiştim.
Evet. Onu yine söyler misin?
Bu videoda da söyleyeyim mi?
Onu yine söyle.
Ama anne o videoda izlesin.
Ben de söyle şimdi. Sen de.
Tamam ben söylerim. Neydi? Güneş aslında sarı değilmiş.
Evet.
Beyazmış.
Evet.
Buraya yansıdığı için sarı gibi gözüküyormuş. Arkadaşlar ellerime bakın.
Arkadaşlar canlı yayınımıza katılır mısınız lütfen? Yorum yapın. Güzel fikirlerinizi söyleyin. Bak yine bunu unuttum.
Bu hangi kanalda?
Bunu delik delik yapmayı yine unuttum.
<laughs>
Yok, unutuyorum. Bunu delmemizin sebebi şu.
Mantar olması gibi tam.
Mantarı deliyoruz ki takılarımızı koyalım diye.
Evet. Takı mı koyacağım?
Küpeleri koyuyormuşlar. Evet.
Küpe koymayalım biz ya.
İnternette ben öyle gördüm.
Ama küçük küçük küpe.
YouTube'da bir yapmış. Çok hoşuma gitmişti. Yaptığı çalışma çok güzeldi.
Ama biz farklı yapmamız lazım.
Ama farklı olmaz.
Bundan bir tane daha alalım. Niye biliyor musun?
Neden?
Neydi? Ben 3-4 tane daha yapmak istiyorum. Bu sefer de daha büyüğünü yapmak istiyorum ortaya.
Aa, yok, burada olmadı orası. Hoşuma gitmedi tekrar.
Neydi? Neydi anne? Neydi adı?
Ömer.
Keşfete düşmüyoruz nedense.
Bir kere düşmüştük.
Aynen bir kere çok güzel izleniyordu.
Yine belki neydi? Bazı videoları hiç zamanda çekmediğimiz için değil mi?
Bu ara çok video çekiyordum.
Evet.
Çok da izleniyorduk. O yüzden herhalde keşfetteydim.
Evet. Çok gevşetti.
Ömer'in bir videosu 1,5 milyondan fazla izlendi.
Evet.
Sizin de videolarınız 300-400 bin izlendi.
Evet.
O yüzden o aralarda çok keşfetteydim. Şu anda keşfetim yok.
Neydi?
Düşmüş.
Çok çekemedik.
Hı hı.
Anneydi. Onu söyleyeyim keşfetti. <laughs> Evet, söyleyemedim.
Keşfet. <laughs>
Ama anne çok nokta yapmadım anne.
Anneciğim onlar da öyle yapmıştı. Ben internette izledim önce bunu. Böyle yapmışlardı. Ben de onlara baktığım için yapıyorum.
Neydi? Hep anne <laughs> gösterelim mi?
Gösterebilirsin. Takacağım buraya zaten. Orada kalsın telefon. Orada kalsın. Oynayınca şey oluyor. Ne diyecektim?
Ne?
Canlı yayın pürüzlü oluyor diyelim. Nasıl diyelim? Güzel göstermiyor kamerası.
Ha. Kötü gösteriyor.
Oynamasın. Kötü gösteriyor, evet.
Ama anne böyle de sadece bir yerini gösteriyoruz.
Olsun.
Arkadaşlar sıkılmaz mı?
Bence sıkılmazlar.
Deldi. <laughs> Bu da çubuğumuz. Ben çubukla bir...
Bundan çok korkuyorum. Sanıyorum bu düşecek ya.
Hı?
Hiç güzel durmuyor orası.
Çok kötü duruyor.
Az önceki çok güzel sabitlenmişti.
Arkadaşlara çok küçük geliyor sapı.
Bu sefer çok büyük oldu.
Niye biliyor musun?
Hı-hı.
Bu yukarıda kuş bakışı bakıyorlar ya. Biz de neydi görebiliyoruz?
Bir şey mi koysam sabit dursun?
Bilmiyorum.
Çünkü kadın öyle yapmıştı.
Anne her an ben düşürtebilirim.
Burası düşüyor. Burası düşüyor. Çok kalın olmadı.
Anne. <laughs>
Düşüyor burası. Normalde de mantarlar da böyle yamuk oluyor ya.
Yani yamuk olsun.
Çok büyük olduğunda da böyle oldu. Küçük yapsa mıydık acaba? Küçük yaptığımız güzel durdu o mantar.
Küçük yaptık da çok küçük yapmamız lazımdı zaten. Ne biliyor musun küçük? Bak burada bir küçük yaptık. Burada da küçük yaptık. Burada da burada olabilir.
İyi orası. Sen bana yardım etsene, bunu nereye koyacağımı söyle.
Anne bunu ortaya koyalım mı?
Ben şöyle yapacağım artık. Bunu çıkaracağım.
Aa, bura pürüz. Pürüz. No. Ay, karıştırıyorum. <laughs> Bu ne? <laughs> Arkadaşlar ben bununla az bir şey oynayacağım.
Çok güzel süslemiştim ya.
O oldu.
Umarım güzel durursun. Lütfen.
Sapı anne düştük.
Düşüyor.
Sapı yapalım mı buranın ucu sapsı?
Şey yapmıştı. Kağıt streçleyelim bir şey. Altına destek verelim.
Bak şuraya sap yap. Sap oluyor. Neydi? Ben görmüştüm. Burada sap vardı.
Neyin sapı?
Mantarın sapı şuralarda duruyordu. Gördüm ben. Sap yapalım bize. Mantarın sapı.
Oldu mu ki?
Ama fazla ellemek istemiyorum, düşecek diye korkuyorum.
Toplar zaten zar zor tutuyor. Canlı yayın. Canlı yayınımızı niye izlemiyorsunuz?
Top mu koysak?
<laughs> Niye ki?
Toplar yapışar mı?
Aa, düştü düştü düştü.
<laughs> Mantarımız düştü.
Kedi gibi düştü.
Mantarımız düştü. Lütfen düşme. <laughs>
<laughs> Yayınımıza katılın ne olur, düşmesin mantarımız.
Lütfen. <laughs>
<laughs> Mantar diyor ki beni kimse izlemiyorsa ben düşeyim dedi.
Evet, ben de düşeceğim diyor.
<laughs>
Madem izlemiyorsun. Top koyacağım içine.
Top.
Ömer'in küçük topları var ya.
Anne koltuğun altını görün bir tanesini.
Poşette vardı daha önce başka yerde. Dur getireyim.
Arkadaşlar ben biraz şurayı göstereyim. Burada böyle gözüküyor. Sizi keşke altını gösterebilsem. Neydi? Bunu boyamıyoruz. Boyardım yoksa ben durmazdım.
<laughs> Evet, haklısın.
<laughs> Boyardım. Kuruması lazım.
Streç'i nereye koydum ben yine? Çok mu bir şey bulamıyorum.
Anne arkanda ya.
Bu nerede?
<laughs> O top olmaz.
Olur.
Olmaz.
Sadece bir tane yerinde durdursak zaten düşmeyecek.
Öyle mi?
Streçleyeceğim bunu da yapışmasın diye.
Ömer dur. Tatma tatma ne olur. <laughs>
Yeniden şey yaparım.
Ne yapacağım?
Su vurduktan sonra tekrardan pürüzsüzleştirebiliyoruz.
Arkadaş. Anne.
Ömer Efe. Paşam.
Ömer'in kanalında mı çekiyoruz?
Evet, orası Ömer'in kanalı.
Ömer'in kanalı.
Paşam. Oğlum.
Paşam da paşam. Çatı. <laughs> Anne şöyle çekeyim mi? Şöyle çekelim.
Orasını şimdi şey yapacağım. Neydi oralar?
Anne biraz tripodu şöyle çeksek.
Anneciğim kıpırdatma lütfen.
Ne olur şöyle dursun.
Ben sana az önce uyardım değil mi anneciğim?
Ne olur böyle dursun. Bak. Anne niye onu öyle koyuyorsun?
Destek için ki düşmesin. Mantarın. Bir tane destek olsa yeter, zaten düşmeyecek.
Hı. <laughs> Destek oldu da.
Hı.
Neydi?
Şuraya da biraz daha destek lazım. Küçük bir şey ne koysam oraya.
<laughs>
Bak, sanki böyle yırtılacak gibi ayrılmış ortadan.
Evet. Ama anne sapını da yapalım.
Efendim?
Sap. Şuranın yukarısını ne diyorlar? Sap mı diyorlar?
Var mı ki? Yok, gerek yok. Boyayacağız. Olmuyor ki.
Sapını da boyayalım ne olur?
Hayır, öyle bir şey yok ki zaten. Yok. Normalde de yok. Mantarlarda öyle bir şey. Aa, bak yırtıldı ya. Buraya da bir şey koymamız lazım.
Aa, yırtılmadı ki. Nerede yırtıldı? Hani?
Buraya ne koysam ki? Kağıt koyayım.
Anne yırtılmadı.
Kağıt koyacağım oraya. Yırtılıyor ortadan ayrılıyor.
Hı. Anne, anne, çizdiğimiz bu mahvetmişik.
Umarım çok beğenir öğretmen. Ben beğendim ama.
Anne elindeki şey güzel olur.
Sen beğendin mi? Sonucu daha güzel olacak. Daha boyamadan bu kadar güzel.
Arkadaşlar yarın canlı yayın çekeceğiz. Bunu boyayacağız. Akşama mı çekelim, yarına mı çekeceğiz? Bilmiyorum ben tam olarak. Biz bunu boyayacağız. Hem de anne.
Yok, yarın, bugün olmaz ki. Kuruması lazım. Bir gün.
Evet. Ama anne arkadaşlar Ömer bozabilir.
Bir güne boyuyorum. Yok, bozmayacak Ömer.
İnşallah.
Ömer artık büyüdü ablası, akıllandı. Arkadaşlar lütfen canlı yayınımıza katılın.
0 kişi var. <laughs> Sonradan da izleyebilir arkadaşlar, biliyor musun? Ne oluyor biliyor musun? Çok video atmadığında şöyle alıyor. Arkadaşlar bakıyor olmuyor. İkinci gün de bakıyor olmuyor. Sonra bir ay <laughs> sonra bakıyor olmuyor. Sonra da daha gelmiyor kanala.
Burası çok mu yüksekte oldu?
Yo anne çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Siz göremiyorsunuz da kuş bakışı. <laughs> Öyle, neydi yukarıdan bak. Biz şu anda arkadaşlar şu anda kuş bakışı bakıyorlar. Eğer yanında olsaydı ne bakış olurdu?
Mantar böyle oluyor. Yamuk yumuk oluyor.
Yani yamuk yumuk. İlla düz yapmayacağız ki.
Olmuyor ki, yapamayız bence.
Düz yapsak da bile olmaz.
Yarına çok güzel olursa inşallah. Şey yapacağım ben şimdi, bunu masaya değişeyim.
Masayı mı?
Evet. Hatta canlı yayınımızı kapatalım.
Niye?
Normal video çekeceğim.
Niye? Anne kendime göstereyim. <laughs> Aa. Hı? Tranşi oraya mı taşıyacağız?
Hı hı. Kamera çek bu tarafa. Kapatalım canlı yayını.
Hayır, az bir şey böyle dursun.
Tamam, dursun.
Niye öyle gözüktü? Bir dakika. Çekmiyor mu?
Çekiyor da şey olarak.
Yani yataydan doğru.
Heh. Evet arkadaşlar. Her şey buraya taşıyacağız sayende. Bilmiyorum.
Bitti daha oranın işi bitti. Sen küçük bir hamur kaldı. Onunla da bir şey yapmak istersen yap.
Yapacağım ben.
Ne yapacaksın?
Kolye. Kalp kalp yapacağım.
Orada yap. Bu masayı yıkayacağım çünkü kurursa hiç olur. Orada yap kendin. Ben gidiyorum yıkamaya.
Tamam. Arkadaşlar anne şunu biraz götürebilir miyiz? Hı, şunu dursun.
Azıcık ıslat. Çubuğa ihtiyacın var mı?
Islatmaya gerek yok. Hı?
Çubuğa ihtiyacın var mı? Şunu çöpe atacağım.
Olur belki. Olur. Kolye yapacağım ya.
Baban telefonu istiyor.
Telefonumu olmaz. <laughs>
Ver istersen babaya telefon. Kapatalım artık, babaya telefon verelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz <laughs>
Evet, canlı yayınımızı kapatıyoruz arkadaşlar.
Bay bay. Kapat. Canlı yayını.